Herkese merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi yaklaşıyor. İki ana ittifak grubu arasında senin adayın kim polemiği de sürüyor. Cumhur İttifakı'nın adayı belli, lakin Millet İttifakı henüz adayının ismini açıklamadı. Ancak dikkatinizi çekerim, tüm tartışmalar adayın adı üzerinden yürütülüyor. Kim aday olacak? Adayının adı ne? Hangi adaya oy vereceğiz? Vesaire vesaire. Oysa birinci öncelik adayın adı olmamalı. Ya ne olmalı? Adayın taşıması gereken vasıflar olmalı. Sorulacak ilk soru da adayın kim sorusu olmamalı. Adayın hangi vasıfları taşıyor ya da adaylarda hangi vasıflar almalı, hangi vasıflar aranmalı sorusuna cevap aranmalı. Bu yayında Cumhurbaşkanlığı ya da başka bir görev, milletin üzerine herhangi bir kademede yönetici olarak seçilecek bir adayın hangi nitelikleri taşıması gerektiğine dair görüşlerimi paylaşacağım. Aday kim olmalıyı değil, adayın vasıfları ne olmalıyı konuşmak istiyorum. Burada sayacağım vasıflara uygun herhangi bir aday var mı ya da varsa kim, ona siz karar vereceksiniz. Medyatizma başlıyor. Birey ve toplum olarak büyük bir sorunumuz var. Şahısperestlik. Ne yapıyorsak, ne düşünüyorsak, neler planlıyorsak bunları ağırlıklı olarak şahsa göre düşünüyoruz. Kişi özelindeki niteliklere uygun olmasını esas alıyoruz. İlkelerden, prensiplerden ve müesseselerden önce kim sualini soruyor ve kim sualinin karşılığını bulduktan sonra her şeyi işte bulduğumuz o şahsa göre planlıyor, ona göre organize ediyoruz. Şahsa göre iş yapıp sonuç almaya çalışıyoruz. Bir iş yapmaya, bir müessese oluşturmaya, bir organizasyon teşkil etmeye, hükümeti kurmaya, devleti yönetmeye veya herhangi bir faaliyete kalkıştığımızda işin özelliklerini, organizasyonun niteliklerini, müessesenin gereklerini, hükümetin esaslarını, devletin mahiyetini değil, o işi kimin yapacağını, o müesseseyi kimin yürüteceğini, o organizasyona kimin liderlik edeceğini, o hükümeti kimin kuracağını, o devleti kimin yöneteceğini hesaplıyoruz. Sonra her şeyi bu şahsa göre düşünüş ile kurgulayıp bizzat şahsın kişiliği üzerine bina ediyoruz. Önce şahsı belirliyoruz, zihnimizi ondan başkası olmaza bağlıyoruz.
Bunun ardından yapacağımız her şeyi belirlediğimiz şahsa göre dizayn etmeye, şahsa göre vasfını nitelemeye, şahsa göre mahiyetini belirlemeye, şahsa göre şartlarını oluşturmaya, şahsa göre yapısını teşkil etmeye çalışıyoruz. İşe göre adam aramıyoruz, adama göre iş üretiyoruz. Bu durumda yaptığımız işin çapı da bulduğumuz şahsın çapına göre biçim alıyor. Şahsın duyguları, kanaatleri, yönelimleri, eğilimleri, siyasi veya ideolojik görüşleri, inançları, bilgi ve becerisi, kapasitesi ya da çıkar ilişkileri işin niteliklerini belirleyen, işin esaslarını tayin eden en önemli amil haline geliyor. Oysa önce işin gereklerinin neler olduğunu belirlemeliyiz. İşi kim daha iyi yapar sualinden önce işin en iyi şekilde yapılabilmesi için o işi yapacak kişinin hangi vasıfları taşıması gerekir sualine cevap bulmalıyız. Ancak ondan sonra şahıslara yönelmeli, mahiyeti, vasfı, nitelikleri, gerekleri bu olan işi hakkıyla kimler yapabiliri ancak ondan sonra araştırmalı, bulunan şahıslar içinden de en iyisini tespit etmeye çalışmalıyız. Ne var ki işleyiş böyle değil. Biz bir şahıs buluyor ve peşinde takılıp o nereye sürüklerse biz de oraya gidiyoruz. Aynı hatayı önümüzdeki Cumhurbaşkanı seçimlerine dair yapılan arayışlarda da görmek mümkün. Tek sual şu: kim? Sanki ana mesele halledilip bitti de şahsa geldi sıra. Sanki her şeyi hallettik. Sanki nasıl bir cumhurbaşkanı sualini toplumun inanç, kimlik ve kişilik değerlerine göre cevapladık. Sanki cumhurun inanç, kimlik ve kişilik değerlerine bağlı ve onlara vakıf olacak bir cumhurbaşkanında aranan nitelikleri ve cumhurun başkanının gerçekten neler yapması gerektiğini doğru biçimiyle tespit ettik. Sanki cumhurbaşkanı olacak kişinin hangi vasıfları taşıması gerekir sualine cevap olacak nitelikleri belirledik. Sanki bütün bunları tamamlamışız gibi kim cumhurbaşkanı olsun ya da kim cumhurbaşkanı olacak, seçilecek suali etrafında dolanıp duruyoruz. Cumhurbaşkanı olacak kişi için anayasada belirlenen nitelikler yeterli görülüyor. Nitekim anayasaya bakarsan Cumhurbaşkanının 40 yaşını doldurmuş, yüksek öğrenim yapmış, milletvekili seçme yeterliliğine sahip olması kafi görülüyor. Ancak bu kifayet Cumhurun Müslüman olduğu bir ülkede baş olmak için bence yeterli değil. Demek ki Cumhurbaşkanı seçiminden önce Cumhuru Müslüman olan bir ülkede o cumhura başkan olacak kişide aranacak vasıfların ve Cumhurun başkanının cumhuru temsil yeterliliği bakımından neler yapacağının belirlenmesi icap ediyor.
Buraya kadar anlattıklarım birinci mesele. Konuşmamız gereken bir husus daha var. Müslüman kimi idareci seçmez? Velayetini kime vermez? Kimi seçeceği sorusundan önce bu sorunun da cevabının verilmesi lazım. Sorunun cevabı velayet kavramında saklı. Müslüman kime, nasıl ve hangi şartlarda itaat eder? Müslüman velayetini kime vermez? Velayete bağlı yükümlülükler nelerdir? Ve Müslümanın hayatında nasıl bir önem taşır? Velayeti yanlış yerlere verirsek sonuç ne olur? Ne hale gelinir? İşte toplumsal olarak bütün bunlara dair genel bilgi ve bilinç düzeyinden yoksun hale geldik. Seçimle veya tayinle gelip gelmediğine bakmaksızın insanlar üzerinde amir olan, yönetim makamında bulunan her şahıs ile onun yönettikleri arasındaki ilişki velayet ilişkisidir. O halde problem şu: Müslüman kimlerin velayetini reddeder? Ya da şöyle soralım. Müslüman velayetini kime vermez? Hiç uzatmayacağım. Müslüman velayetini mümin olmayana vermez. Mümin olsa bile gayri İslami hal üzere olana da vermez. Kelime-i şehadeti ikrar ve tasdik etmeyene veya müminleri hor ve hakir görüp kafirleri tasdik ve taltif edene de velayetini vermez. Müslüman tağuta, yani Allah'ın yasaları varken o yasalara mukabil ve onların yerine geçmek üzere yasa yapana velayetini vermez. İsterse bizim gibi namaz kılsın, isterse bizim gibi oruç tutsun, dilinden Allah'ı eksik etmesin, fark etmez. Müslüman velayetini insanları münkerde tutana, marufa yönlendirmeyene, iyiliği emredip kötülükten vazgeçirmeye çalışmayana, Allah ve Resulüne itaat etmeyene vermez. İyiliklerin hakim kılınması, kötülüklerin ortadan kaldırılması demek olan, insanları dünya ve ahirette kurtulacakları yola irşad etmekle onların salah ve menfaatleri için çalışmayı esas alan İslami siyasetin hilafine bir siyasetin takipçilerine ve veya tatbikçilerine velayetini vermez. Müslüman velayetini adil siyaseti takip etmeyene, insanların haklarını zalimden alıp zulüm ve fenalıkları defetmeyene, fitne ve fesat ehlini yaptıklarından men etmeyene vermez. Müslüman velayetini kendisinden olmayana, kendisi gibi inanmayana, İslam dışı mihraklarla Müslümanlar aleyhine işbirliği ya da iş ortaklığı yapana vermez. Müslüman velayetini insanlar arasındaki ilişkileri hak ve adalet ölçüleri içerisinde düzenlemeyi ilke ve icra etmeyene, edinmeyene vermez. Emanete ihanet edene, adil olmayana, yetkin ve yeterli olmayana da vermez.
Müslüman kesinlikle tağuta, dinsize, imansıza, mümin olmayana, İslam olmayana, müşriye, kafire veya başka bir İslam dışı ideoloji ya da yol yordam sahibine, bunlara hizmet edene, bunların sistemlerini, rejimlerini yürütüp işletip ayakta tutana, ihya edene vermez. Çünkü hiçbir kafirin İslam'ı kabul ve yol yordam edinmeyen hiç kimsenin Müslümanlar üzerinde velâyet hakkı yoktur. Alimler bilir, müminlerin kafirleri veli edinmelerinin haram olduğu kat'i naslarla sabittir. Ancak maalesef alimler bu bildiklerini gizliyorlar. Bu da onların en büyük vebalidir. Bu genel girişten sonra kimi seçeceği sualinin cevabını verebiliriz. Seçim günü milyonlarca kişi sandık başına gidip oy verecek. Kendilerinin görüşü alınmadan, kanaati sorulmadan, daha iyisi var mıya bakılmadan, liyakattan ziyade lidere sadakat kriterine göre küçük bir elit grup tarafından seçilmiş olan adaylar arasından birini tercih edecek. Böylece kendisini yönetecek kişiyi kendisinin seçtiğine inanacak. Çünkü daha önce bir başka videoda da yayında da etraflıca ele aldım. Demokratik mekanizmada önemli olan insanların gerçekten seçebiliyor olması değildir. Stalin'in dediği gibi insanların seçimlerin yapılmış olduğunu bilmesi yeterlidir. Mekanizma böyle kurulmuş. Demokrasi böyle emrediyor. Demokrasi böyle buyurduğuna göre seçim olacak. Peki seçmen ne yapacak? Ne yönde oy kullanacak? Kimi seçecek? Madem ki Cumhur Müslüman, o halde başkanının da Cumhur'un inanç, kimlik ve kişilik değerlerini taşıyor ve sahip çıkıyor olması gerekir. Öyle değil mi? Bu sebeple Cumhurbaşkanı seçiminden önce adayların nitelikleri bakımından gerekli olan liyakat şartları arasında tıpkı Cumhur gibi Müslüman ve İslamca yaşar olmak mutlaka ve mutlaka aranmalı ve mevzuata da yazılmalı. Zira başkanın cumhurun kimlik değerleriyle barışık, o değerlere aşina ve onlardan biri olması esastır. Demokrasinin seçim mekanizmasına oldum olası ısınamadım ben. Beni ikna edemedi. Ancak kimi seçeceği sualinden cevap sadedinde bu soruya cevap aranan bir platformda konuya farklı bir pencere açmak istiyorum. Evet, gerçekten de kimi seçmeli? İşte cevap. Hakkı batıla karıştırmayanı, batılı elinin tersiyle itip reddedeni seçmeli. Hakka sımsıkı sarılanı seçmeli. Halkın inanç, kimlik ve kişilik değerlerini benimseyen, Toplumsal değerlerle barışık olanı seçmeli. Helali haramı tanıyanı seçmeli. Helali haram etmeyeni ve haramı helale dönüştürmeyeni seçmeli. Haram lokma yemeyeni seçmeli. Haramlarla mücadele edeni, toplumsal yaşantıyı haramlardan arındıracak olanı seçmeli. Kul hakkına girmeyeni, çalmayanı ve çaldırmayanı seçmeli. Mümin olanı seçmeli. Gayri İslami hizmetlerde bulunmayanı seçmeli. Müminleri hor ve hakir görmeyeni seçmeli. Hak ve hukuk taraftarı olanı seçmeli. Adaletin temsilcisini seçmeli. Ezik olmayanı, onurlu duranı, cumhurun başını dik tutanı, kimlik ve kişilik sahibi olanı, piyon olmayanı seçmeli. Akledeni, beynini kullananı seçmeli. Düşünebileni seçmeli. Üretebileni, üreteni seçmeli. Kimlik ve kişilik sahibi olanı seçmeli. İnsanları marufa yönlendireni ve iyiliği emredip kötülükten vazgeçirmeye çalışanı, bütün bunları da Allah ve Resulüne itaat ile yapanı seçmeli. Küfre hizmet etmeyeni seçmeli. Tağutlaşmayanı ve vahye tabi olanı seçmeli. İslam'ı hayat nizamı olarak benimseyeni, İslam'ın egemenliği için çalışacak olanı seçmeli. Gayri İslami hizmetlerde bulunmamaya, müminleri hor ve hakir görmemeye, kafirleri tasdik ve taltif etmemeye dikkat edeni seçmeli. Lafzan söyleyip hayatını buna uygun hale getirmeye dikkat ederek kelime-i şehadeti ikrar ve tasdik edeni seçmeli. İnsanları dünya ve ahirette kurtulacakları yola irşad ederek onların salah ve menfaatleri için çalışmak anlamına gelen İslami siyaseti takip edeni seçmeli. Adil siyaseti takip edeni, insanların haklarını zalimden alıp zulüm ve fenalıkları def edeni, fitne ve fesat ehlini yaptıklarından men edeni seçmeli. Müslüman olarak bizden olanı, bizim gibi inanıp düşüneni, İslam dışı mihraklarla Müslümanlar aleyhine işbirliği ya da iş ortaklığı yapmayanı seçmeli. Tağutlaşanı değil, Allah'a itaat edeni, dinsizi değil, İslam'dan yana olanı, imansızı değil, imanlıyı, müşriği değil, tevhid ehlini, kafiri değil, mümini, başka bir İslam dışı ideoloji veya yol yordam sahibi olmayanı ya da bunlara hizmet etmeyeni seçmeli. Allah'ı gaye, Kur'an'ı düstur, Resulullah'ı önder, lider, cihadı yol, şehadeti en yüce emel edineni seçmeli. Hayatı ilahi hükümler doğrultusunda yürüteni seçmeli, yürütecek olanı seçmeli. Egemenlik hakkını Allah'tan alıp insana veren sistemleri, rejimleri değiştirip insanın gasp ettiği egemenlik hakkını asıl sahibi olan Allah'a vereni, Yani hayatı vahye göre düzenleyecek olanı seçmeli. Evet, işte böyle. Cumhurbaşkanının kim olacağından önce hangi vasıfları taşıması gerektiğini konuşmalıyız. Bunları konuşmaya başladığımız gün bambaşka bir gün, bambaşka bir atmosfere uyanacağımız gündür. Kuklacının elinde oyuncak olmaktan çıktığımız gündür. Bizi kimin yöneteceğinden önce nasıl ve neye göre yönetileceğimizi seçmenin bilincine vardığımız gündür. Şimdilik bu kadar. Bir yayının daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı, beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.